Arkadaşlar <clears throat> Brain oyununun birinci bölümünden yüzüncü bölümüne kadar size hızlı bir şekilde göstereceğim. Bilemediğiniz bölümleri buradan hızlı bir şekilde bakarak görebilirsiniz. Gelelim birinci bölüme. Sence en büyük hayvan hangisi? Arkadaşlar burada en büyük hayvan normalde fil. Ama tabii ki buradaki büyüklük olarak bahsettiği şey görüntü olarak büyüklük. Onun için tabii ki aslan diyoruz. İkinci bölüme geçelim bakalım. Arkadaşlar burada bunu böyle gönder diyerek geçmemiz gerekiyor. Bu çiçek nasıl açar? Arkadaşlar çiçeğin açması için elimizle bulutları kenara çekiyoruz ki güneş ortaya çıksın ve güneşi gören çiçek açılsın. Üçüncü bölüme geçelim. Sürpriz ödülünü seç. İstemiyorum. Hayır teşekkürler. Fili buzdolabına koy diyor. Arkadaşlar fili buzdolabına koymak için öncelikle bakın şöyle kenara çekiyoruz. Sonra buzdolabının kapağını açıyoruz. İki defa o kapak yerine dokunduğunuz zaman arkadaşlar açılıyor. Sonra bu fili alıp üzerine buzdolabının içine sokuyoruz. Sonraki dördüncü bölüm hangisi bize en yakın olan diyor. Arkadaşlar bize en yakın olan gördüğünüz gibi şuradaki bize kelimesine en yakın olan. Onun için ayı seçiyoruz. Bize kelimesine en yakın olan o. Burada kelime oyunları çoktur zaten. İlk yüzü oynadıktan sonra yavaş yavaş kendiniz yaparsınız. Kaç tane pizza dilimi var? üç beş tane pizza dilimi var ama bu oyunda hiç zaman üç tane beş tane pizza dilimi var demeyeceksiniz. Bakın arkadaşlar şöyle pizzaları üzerine dokunup çektiğiniz zaman altlarından da pizza çıkıyor. Kaç tane oldu? üç, altı, dokuz tane pizza var arkadaşlar. Detaylar her zaman önemlidir diyor. Ödül çarkını çevirin arkadaşlar. Geçelim ödül çarkına. Hayır teşekkürler. Yarışta ikinci sıradakini geçtim. Kaçıncı sırada olurum? İkinci sıradakini geçtiğin zaman zaten ikinci sırada oluyorsun. Çünkü birinci sıradakini geçmedin. Evet şimdi gelelim. Kilidi açmak için sola kaydır diyor. Arkadaşlar sola bu şekilde elinizle çektiğiniz zaman kaymıyor. Öncelikle sağa çekiyorsunuz. Sonra sola ittiriyorsunuz bakın. Hoppa. Bunu biraz hızlı yaparsanız daha çabuk geçiyor. Gördüğünüz gibi kilidi açmak için oyundaki ince detayı bulmanız lazım. Kedi aç lütfen onu doyur diyor. Arkadaşlar kedi aç. Burada bunu buradan geçirmeye çalışıyorsunuz ama hiçbir şekilde geçmiyor. Kedi de geçmiyor. Onun için bisküvileri yukarıda bulunan kedi kelimesinin üzerine getiriyoruz. O da bir kedi diyor. Yeşil top nerede arkadaşlar? Bakın burada yeşil top denen bir şey yok. Ama ne var biliyorsunuz? Mavi ile sarı birleştiği zaman yeşil oluyor. Onun için birleştirip yeşil topu buluyorsunuz. Bu resimdeki tuhaflık nedir diyor arkadaşlar. Böyle oyunlarda elinizi bütün noktalara değdirin arkadaşlar. Bir şekilde illa bakın bir şeyler çıkıyor. Buradaki dikkat edilecek konu, dikkat ediyorsunuz hepsinin eli var. Eller ön planda. Eller ön planda olduğu için palyaçonun o elindeki parmaklar altı adet. Hangisi daha uzun? Arkadaşlar burada baktığınız zaman hangisi daha uzun kelimesi açıklama vermediği için Şubat ayı diyorum. Çünkü beş harf, diğerleri dört kelime, dört harf.
Yani basit şeyleri basit olarak algılamayın. Aslında çok basit ama. Bakın düşen elmalara dokunun diyor. İki tane dokundum. Yukarıdan gelenlere dokunmayacaksınız. Çünkü düşen elma diyor. üç. Arkadaşlar yanlışlıkla dokunmayın. Geçemezsiniz. dört. beş. Evet, soruyu bildik. Sonrakine geçelim. Tekirin diğer tarafa atlaması gerek. Arkadaşlar öncelikle burada tekiri atlatıyorsunuz ama tekir yere düşüyor. Tekir yere düştüğü için bakın şurada ince bir detayda mantar var. Ne yapıyordu? Mario mantarı yiyip büyüyordu. Orada dokunarak mantarı arkadaşlar alıyoruz. Bakın getiriyoruz. Tekir mantarı yiyor, büyüyor. Zıpla diyoruz ve karşıya zıplıyor. Çok tehlikeli, hemen bir şey yaptı. Arkadaşlar bunu öncelikle fişten çekmemeniz lazım. Zaten fişten çekmeye çalıştığınız zaman çıkmıyor. Bakın şurada bir kırmızı düğme var. Kırmızı düğmeye dokunduğunuz zaman ne yapıyor? Kettle kapanıyor ve soruyu biliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar bu soruya geliyoruz. Bu biraz matematik bilgisi gerektiren bir soru. Öncelikle arkadaşlar matematiksel işlemde çarpımlar yapılır. Çarpımla çarpım yapıyoruz. beş kere beş yirmi beş. Daha sonra toplam işlemi yapılır. yirmi beşte dört topluyoruz. yirmi dokuz. ikiden çıkarıyoruz. yirmi yedi. Evet, matematiğin temeli. Bunu sırayla arkadaşlar ezberleyin. Bakın bu sorudaki asıl basitlik şu. Arkadaşlar öncelikle bir, kırk dokuz, seksen. Bakın diğerine baktığınız zaman beş, yedi, on bir diye sırayla gidiyor. Sonra bir yüz bir ekliyoruz. Burada öğrenmeniz gereken bir, kırk dokuz, seksen öğrenin yeter. Bakın bir, kırk dokuz, seksen. Sonradan sırayla gidiyor. beş, yedi, on bir, yüz bir. Bu şekilde yaptığınız zaman soruyu basit bir şekilde geçebilirsiniz. Saklı sayı nedir? Arkadaşlar saklı sayıyı bulmanın bir mantığı yok. Çünkü eşittir gibi bir sonuç yok. Onun için taşı üzerinden dokunup çekiniyoruz ve saklı sayının kırk olduğunu buluyoruz. Bu kadar basit. Evet, çarkı çevirmeyeceğiz. Gerek duymuyoruz. Kaç ayda yirmi sekiz gün vardır? Arkadaşlar on iki ayın hepsinde de yirmi sekiz gün vardır. Aklınıza Şubat gidip de yanlış cevaplamayın. Lütfen çocuğu kurtar diyor. Arkadaşlar bakın burada çocuk var. Köpek çocuğu avlıyor. Çocuğu nasıl kurtarabiliriz? Gördüğünüz gibi burada bir ek elementler var. Burada arkadaşlar alıyoruz. Kazıyoruz bakın burayı. Zaten orası yüksek olarak gözüküyor. Kemiği köpeğe veriyoruz. Kemiği köpeğe verdiğimiz zaman köpek huysuzluğu gidiyor ve çocuğu kurtarıyoruz. Kara koyun nerede? Arkadaşlar bakın şöyle öncelikle ekranı kaydırmaya çalışın. Ekran sağa sola kaymıyorsa demek ki kara koyun bunların içinden biri. Koyunları da karşılaştırmaya çalışıyoruz ama hiçbiri gitmiyor. Burada karayı alıyoruz. Arkadaşlar birinin üzerine götürüyoruz. Koyun kara oluyor. Alfabedeki son harf nedir? Arkadaşlar buradaki alfabedeki son harf dediği Z olmuyor. Burada dikkat etmemiz gereken alfabe. Alfabedeki son harf E harfi.
Kedi partimizde davetsiz bir misafir var, onu buluyor. Arkadaşlar burada biraz tabii ki dikkat gerektiren bir şey. Şu arada gördüğünüz gibi bakın kedinin kuyruğunun olduğu yerde küçük bir fare var. Fareyi görürsünüz. O biraz zordur. Bunda dikkatli bakmanız lazım. Kadını kurtarmalısın diyor. Arkadaşlar bakın ikide, iki tane havada bulut var ve bunun elinde de bir tane metal bir bıçak var. Ne yapar? Şimşek metali çeker. Birleştiriyoruz. Şimşek hırs çarpıyor ve kız kurtuluyor. Çevirmeyeceğim kardeşim, getirip durmayın gözümün önüne. Fareyi yakala diyor. Arkadaşlar bakın içeriden götürmeye çalıştığınız zaman hiçbir şekilde gelmiyor. Zaten bunu düşünmenize gerek yok. Çünkü bu soruda bir kural yok. Onun için basit düşüneceksiniz. Bakın oklarla dışarı çıkardım. Oklarla yönlendirdim. Ve fareyi bir şekilde yakaladım basit bir şekilde. Tekirin karnını doyur diyor. Arkadaşlar tekirin karnını doyurmamız için öncelikle buradaki balığı vermemiz lazım. Ama tekir balık açık olduğu halde memnun değil. O zaman ne yapacağız? Ya balığı pişireceğiz. Bakın şurada tuş var. Tuşa dokunduğunuz zaman dönüyor. Ama aslında tekirin istediği fare. Fare de bu kızdığı zaman içinden çıkıyor sıcak olduğu için. Bu gençler nasıl aşık olur diyor. Arkadaşlar bakın burada gördüğünüz gibi ne var? Bir tane şey var ama bunların uçları sivri olduğu için balona dokunduruyoruz. Balon patlıyor. Balon patladığı için bunlar birbirini görüyor ve aşık oluyor. Tüh ya hep yek bir de sen dene sen diyor. Arkadaşlar bunu yandan çevirmeye çalışıyorsun, bir şey yapıyorsun, olmuyor. Bunun için ne yapıyoruz? Ekranı sallıyoruz. Ekranı salladığımız zaman bildiğiniz gibi zarlar da normal sallanıyor ve dönüyor. Bu şekilde düşeşi buluyoruz. Buzağlara tıkla lütfen diyor. Arkadaşlar buzağlara tıkladığın zaman iki tane buzağı var. Ama dikkat edin, bunlar buzağı değil, memesi var inek. Biri de boğa. Arkadaşlar bunları birbirine yapıştırıyorsunuz, itekliyorsunuz. İteklediğiniz zaman buzağları doğuyor. iki, üç, dört tane buzağlara tıkladığınız zaman soruyu geçiyorsunuz. Hangi kedi en sağda diyor. Arkadaşlar bakın en sağdaki kediye tıklıyorsunuz, yanlış diyor. Böyle sorularda da ne yapıyorsunuz? Ekranı sağa sola kaydırıyorsunuz ve en sağda bir tane kedi geliyor. Yani aslında iki tane ekran var. Şimdi gelelim iki resim arasındaki farkı bul. Arkadaşlar resimler çok karmaşık. Burada büyük bir fark bulmayı çalışmadan önce sıfır direkt gönder. Yani arasında aslında bir fark yok diyebilirsiniz. Arkadaşlar tişörtte kaç delik var diyor. Bakın bir başında iki tane kol üç, bir tane altında dört tane. iki tane de önde delik var beş, altı. Tabi bunlar karşı taraftan da delik. Ne yapıyor? yedi, sekiz. sekiz tane oluyor. Gördüğünüz gibi bakın. Ön ve arka delikleri var onun. üç boyut düşünmeniz lazım. Arkadaşlar bakın burada soru sormuş. iki artı üç altı, beş artı altı otuz falan filan. Şimdi burada diyor ki üç artı sekiz kaçtır? Siz doğru cevabı yapın on bir. Çünkü yukarıdakilerden hiçbir matematiksel bağ yok.
Onun için bizi kandırmaya çalışıyorlar aslında. Arkadaşlar arabanın köprüyü geçmesine yardım etmen lazım diyor. Öncelikle arabaya dokunacaksınız. Arabaya dokunduktan sonra gördüğünüz gibi köprünün çatlak yeri var. Hemen diğer elinizle o araya bastırmanız lazım. Bastırdığınız zaman köprü yıkılmıyor. Bakın normal dokunduğunuz zaman köprü hemen yıkılıyor. Onun için arabaya dokunup diğer parmağınızla köprünün yıkılacak yerine dokunmanız lazım. O çatlak yere dokunduğunuz zaman araba karşıya geçiyor. Arabasına binip kaçmalı diyor. Arkadaşlar bakın. Bunda da biraz aslında çok basit. Üzerine gittiğiniz zaman bakın zombiler geliyor. Üzerine gideceksiniz ama geri kaçacaksınız. Hızlıca ama kenardan çekileceksiniz. Çünkü sizden hızlı değil. Gazozumu açabilir misiniz bir zahmet diyor. Arkadaşlar burada kapakla açmaya çalışıyorsunuz, açılmıyor. Onun için ne yapacaksınız? Ekranı sallayacaksınız. Ekranı salladığınız zaman gazozun gazıyla birlikte kendi kapağı açılıyor. Tamam, şimdi de tüm asiti kaçırdım diyor. Güzel bir oyun. Bu sorunun üstündeki kedi nerede diyor. Arkadaşlar bakın. Bu sorunun üstünde bir kedi yok. Onun için soruyu alıyoruz. Alta götürüyoruz. Ve sorunun üstündeki kedi ortaya çıkıyor. Arkadaşlar ne demiş burada? dokuz, bir. Buradaki sayı kaçtır? Arkadaşlar böyle sorularda mantığını anlamıyorsanız yapmanız gereken belli. Denemeniz lazım. dört. Bakın niye? Bu bir, üç. Yani bir çizgi bir oluyor. iki çizgi dört oluyor. üç çizgi dokuz oluyor. Karesi olarak gidiyor. Burada da iki çizgi olduğu için dört oluyor. ikinin karesi. Çok karanlık, kedimi bulamıyorum. Arkadaşlar bakın burada ışıklar var. Sorunun üzerinde. Bu sorunun üzerindeki ışığı alıyorsunuz, ortaya getiriyorsunuz ve kedi ortaya çıkıyor. Arkadaşlar süre bitmeden bitişe ulaş diyor. Öncelikle ortaya dokun, arabaya dokunduğunuz zaman araba süre bitmeden yetişemiyor. Onun için ne yapacağız? Çakallık yapacağız. Çakallık nedir? Arabaya dokunduğunuz anda saatin üzerine vuracaksınız ve saati kıracaksınız. Bu şekilde süre bitmeden bitişe ulaşacaksınız. Gelelim arkadaşlar bu soruya. Davetler gelmeden hazır olmalıyız. Bu bardakları nasıl temizleyebilirsiniz? Arkadaşlar elinizle üzerinde git gel yapıyorsunuz. Yani bildiğiniz hani önceden bu şey vardır ya, kazı kazan. Kazı kazanı kazıyorsunuz ya. Bardakları o şekilde hızlı hızlı üzerinde arkadaşlar elinizi sürüyorsunuz. Dokunarak. Öyle yaptığınız zaman bakın bardaklar temizleniyor. Ve bardaklar pırıl pırıl. Tavşan arkadaşlar nerede diyor. Burada da ince bir soru var. Öncelikle bakın iki tane tavşanın kuyruğu, kulağı var. Bunu yerleştiriyorsunuz. Zaten kendi otomatik oturuyor. Bakın gözü de getirdiğiniz zaman otomatik oturuyor. Burnu da getirdiğiniz zaman soruyu yapmış oluyorsunuz. Aslında bir yapboz sorusu gibi bir şey.
Mümkün olan en büyük sayıyı elde et diyor. Arkadaşlar bakın burada elde olan bir şey yok. Bunun için yapmanız gereken basit. üç haneli en büyük sayı kaçtır? dokuz yüz doksan dokuz. Yaptığınız zaman direkt cevaplıyorsunuz. O denklemlerin... Arkadaşlar lütfen minik Ela'nın susmasına yardımcı olun. Böyle durumda ekranı ters çeviriyorsunuz. Dikine koyduğunuz zaman arkadaşlar gözyaşları içine gidiyor ve saçma bir soru olabilir ama çocuk susuyor. Hani benim sürpriz yumurtam diyor. Arkadaşlar burada yumurtayı alıyorsunuz, güneşe koyuyorsunuz. Güneşte ne yapıyor yumurta? Pişiyor bakın. Hangisi sürpriz yumurta olduğu ortaya çıktı. Gördüğünüz gibi diğerleri patlamıyor. Sürpriz yumurta patlıyor. Çikolata olduğu için eriyor. Ve bulabiliyorsunuz. Eren'in karnı acıkmış, onu lütfen doyurun diyor. Arkadaşlar Eren çorba bakın gördüğünüz gibi çok sıcak, nasıl yapacağım diyor. Öncelikle arkadaşlar tuzu getirip sallıyorsunuz üzerinde. Salladığınız zaman tuz döküyor ama Eren hala yemiyor. Neden? Çünkü çorba çok sıcak. Buzu da getirdiğiniz zaman çorba ılıyor ve Eren yemeye başlıyor. Tabii ki ağzınıza götürmeniz lazım. Çünkü nazlı bir çocuk, kabul etmiyor hemen. Hangi maymun arabada araba tutar diyor. Arkadaşlar arabada bir maymun nasıl tutar? Araba hızlı hareket eder, sallanır. Onun için telefonu sallıyorsunuz. Telefonu salladığınız zaman gördüğünüz gibi sadece bir tane maymun yana döndü. Onun için araba tutan maymun bu ortaya çıkıyor. Mavi yarışı kazanmak zorunda ama nasıl diyor. Arkadaşlar öncelikle başla dediğimiz zaman mavi sonuncu geliyor. Onun için ne yapacağız arkadaşlar? Bakın şu köşede bir tane pompa var. Pompayı getiriyoruz ve bir şekilde mavi büyüyor. Başla dediğimiz zaman mavi birinci oluyor. İnce detaylar çok önemli. Oyun oynarken de interneti kapatırsanız reklamları görmemiş olursunuz. Zavallı kurbağa yardım et. Arkadaşlar ekranınız düz duruyor. Ekranı tamamen ters çevirdiğiniz zaman kurbağa da düzeliyor. Ve bu şekilde soruyu geçmiyor oluyorsunuz. Pardon, tosbağa, kurbağa diyorum, kaplumbağa. Kırmızı yarışı kazanmalı diyor. Burada kırmızıyı öncelikle bir ileri geri yapın. Arkadaşlar hiçbir şekilde diğer tarafa geçmiyor. Kırmızı yazılardan dikkat etseniz göz önünde bulunan kırmızı şekilde. Onun için kırmızıyı alıyorsunuz ve ileri getiriyorsunuz. Kırmızı yarışı kazanmalı. Kırmızı araba demiyor çünkü. Hadi her şeyi yakalım diyor. Arkadaşlar her şeyi yakmak için bunu alıyorsunuz. Öncelikle bakın evi yakmanıza gerek yok. Sadece her şeyi yakacaksınız. Çünkü önemli olan orada her şey kelimesi. Yaramaz Can sınava çalışmadı. Aman da geçer not alması lazım. Arkadaşlar Can'ın kafasını geliyorsunuz. Uzatıyorsunuz. Diğer tarafa doğru tutturup Can uzuyor ve sınavı geçiyor. Hangi bina depreme dayanıklı? Böyle bir şey olması için deprem gibi arkadaşlar telefonu sallıyorsunuz. Ve bütün binalar devriliyor. Bir tane bina sağlam kalıyor. Bu şekilde soruyu geçiyorsunuz. dokuz tane elmaya ihtiyacımız var diyor. Burada kaç tane var arkadaşlar? bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane bakın. Ekranı yana getirsek. iki, dört, altı tane. Arkadaşlar burada ne yapıyoruz? dokuz kelimesine üzerine dokunuyoruz. dokuz bakın ne oldu? altı oldu. altı tane elma oldu.
Kırmızı rengi seç diyor. Arkadaşlar burada kırmızı rengi seçeceğiz. Kırmızı yazısını değil bakın. Onun için sarı rengi seç diyor. Sarı renk de turuncunun üzerinde. Kırmızıyı seç. Bakın kırmızı rengi demiyor. Kırmızı da burada. Seçtiğimiz zaman soruyu geçmiş oluyoruz. Biraz dikkat isteyen bir soru. Bu otobüs buradan nasıl geçer diyor. Arkadaşlar burada öncelikle ekrana dokunuyorsunuz nasıl geçecek falan. Basit olarak size söyleyeyim. Otobüsü iki elinizle tutuyorsunuz. Büyütme ve küçültme hareketi var ya. Küçültüyorsunuz arkadaşlar. Ekranı küçültür gibi. Ve buradan geçiyor. Ekranda kaç yumurta var? Arkadaşlar bunu bilmeniz için bakın. Evet, çocuğun teki çıktı. Biri çocukmuştu. iki, dört, altı, yedi. Burada yukarıdakini de sayabilirdi. sekiz de olabilirdi. Bu şekilde dikkat edin. Gelelim elli yediye. Oyun makas kazanması lazım. Arkadaşlar bildiğiniz gibi kağıt taşı yutar. Kağıt taşı yutar. Makas kağıdı yutar. Makas kağıdı yutar ve makas kazanır. Uzaylı istilasını durduruyor. Arkadaşlar burada uzaylıların üzerine tıklıyorsunuz ve uzaylılar ölüyor. Başarıyı elde etmem lazım diyor. O zaman başarı. Tıkladığınız zaman sırasıyla başarıyı elde ediyorsunuz. Bu oyunun kelime incileri de varmış. Onu da oynayabilirsiniz. Zavallı adama yardım et diyor. Arkadaşlar şimdi tuvaletleri açmaya çalışıyorsunuz. Kullanım dışı çalıştırmaya çalışıyorsunuz. Bir şey yok. Onun için ne yapıyoruz? Kadın yazan yere bakın buradan tutup eteği alıyoruz. Eteği alıp bu tarafa koyduğumuz zaman erkek tarafı oluyor ve bu şekilde tuvalete kullanılıyor. Bu denklemi nasıl düzeltirsiniz? Arkadaşlar bakın on beş çarpı on beş çarpı on beş tabii kırk beş etmiyor. on beş artı on beş artı on beş kırk beş ediyor. Onun için arkadaşlar bakın oku yukarı kaldırıyorsunuz ve altındaki ipe dokunuyorsunuz, artı oluyor. Sonra arkadaşlar böyle aşağı dokunarak bunu aşağı getiriyorsunuz. Yine ipin olduğu yere dokunuyorsunuz. Orası da artı oluyor ve kırk beş ediyor. Haftada iki kez, ayda bir kez olan ve yılda hiç olmayan nedir? Arkadaşlar burada böyle bir şey soru çok zor tabii ki. Burada zor soru sormuyorlar. İnce sorular soruyorlar. Haftada iki kez olan, haftada iki kez A var. Ayda bir kez, ayda da bir kez A var. Ve yılda hiç olmayan nedir? Tabii ki A kelimesidir. <clears throat> Kurbağa uçmak istiyormuş. Arkadaşlar kurbağayı nasıl uçurabiliriz? Ne yapacağız? Kurbağanın uçması için arkadaşlar kanatlarının olması lazım. Kanat yok peki nasıl uçacak? Onun için elinizi ağzına tıkıyorsunuz. Ağzına koyduğunuz zaman bakın kurbağa şişiyor. Nefes alamadığı için ve uçuyor.
Tekir yine acıkmış. Arkadaşlar tekir acıkmış. Burada bakın öncelikle kibrit kutusuna dokunduğunuz zaman, aç çektirdiğiniz zaman kibrit çıkıyor. Kibriti buradan yakıyorsunuz. Bombayı patlatıyorsunuz. Bomba oraya dokunuyor. Ve arkadaşlar tekire kedi gidiyor. Tekir karnını doyuruyor ama hala yüzü gülmüyor. dokuz tane şeker istiyorum diyor. Arkadaşlar bak öncelikle böyle dokunuyorsunuz o ağzının olduğu yere. Dokunduktan sonra telefonu sallıyorsunuz yana doğru, aşağı doğru. Normal şeker döker gibi. Her döküşte de üç tane çıkıyor ve dokuz tane oluyor. Gelin şimdi alçaktan yükseğe doğru tıkla. Arkadaşlar burada sayı olarak demiyor. Normal alttan yukarı olarak diyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı diyorsunuz ve doğru cevabı buluyorsunuz. Sakın bana hediye almayı unuttuğunu söyleme diyor. Arkadaşlar bakın burada hediye aslında ekranın üzerinde duruyor. Dokunuyorsunuz ve götürüyorsunuz. Bizim Can da seviniyor hediyeyi alıp. En küçükten en büyüğe doğru hayvanlara tıklayabilir misin diyor. Arkadaşlar burada öncelikle en büyük olarak bakın sıralama aynı. Filin büyüklüğü en büyük ama en küçükten en büyüğe diyor. Onun için önce fare, sonra aslan, sonra da file dokunuyorsunuz. Gönder diyorsunuz. Çünkü ağaç bir hayvan değil. Ona da tıkladıysanız sıçtınız zaten. Gelin şimdi bu denklem nasıl çalışır arkadaşlar? bin artı elli yedi bin dokuz yüz elli diyor. Yani bin elli çıkardığın zaman altı bin sekiz yüz kalıyor. Arkadaşlar altı bin dokuz yüz kalıyor. altı bin dokuz yüzü nerede alacaksınız? Bakın sorunun altmış dokuzu var. Seviye altmış dokuza altmış dokuzu getirip elini yanına koyduğunuz zaman cevabı buluyorsunuz. Anne aslana yardım et diyor. Arkadaşlar anne aslan bıkmış artık çocuklarından. Erkek aslan da keyif yerinde yatıyor, uyuyor. Onun için erkek aslanın yerlerine dokunup alıyoruz. Anneye getiriyoruz. Bu şekilde çocuklar anneyi erkek aslan sanıyor ve anne aslan kurtuluyor. Arkadaşlar kaç tane kare vardır? Böyle sorularda, karmaşık sorularda dikkat etmeniz gereken konu öncelikle sıfır deneyin. Bakın gördüğünüz gibi. Umarım bir kare aramakla çok vakit kaybetmemişsindir diyor. Gelelim arkadaşlar, düğmeye yüz kez bas diyor bakın. Şimdi bu düğmeye yüz kez bastığınız zaman soru bitmez. Onun için ne yapacaksınız? yüz kelimesini sıfırını alacaksınız, üzerine dokunup getireceksiniz. Bir defa bastığınız zaman çift sıfırlı oldu mu yüz defa oluyor. Balıkçı bereketsiz bir gün geçiriyor. Yardım et lütfen. Arkadaşlar balıkçı burada balık tutacak. Balığa dokunun. Onu yapın, bunu yapın, hiçbir şey olmuyor. Ne yapacağız? Öncelikle elmaları ikiye kesiyoruz arkadaşlar bakın. İki defa dokunduğumuz zaman elma ikiye kesiliyor. Arasındaki kurdu getirip balığı bir şekilde böyle tutuyoruz ve çocuğumuzu sevindiriyoruz. Yemeği vakti yaktı. Onu tekrar mutlu etmeyi dener. Arkadaşlar ortada saat var. Nasıl yemi bunu mutlu etmeyi denersiniz? Tabii ki saati geri alarak. Saatin üzerine dokunup geri alıyorsunuz. Bakın dokundum. Ayarını bilmeniz lazım. Oldu ve mutlu oldu kız.
<clears throat> Kaç tane dikdörtgen vardır? Arkadaşlar bakın. Böyle bir soruda baktığınız zaman çok karmaşık bir soru. Onun için karmaşık soruyu kolaylaştırmanız lazım. Ne yapacaksınız? Bakın üzerine tuttum ve çektim. Bakın çektim bir. Daha gelen yok. Yani bu da geldi. bir, iki, üç, dört. Gördüğünüz gibi. Böyle durumda yukarıdakini de sayabilir bazen. Ya da hiç dikdörtgen olmaz, sadece yukarıdakidir. bir de olabilir. Dikkat edin. Sepette kaç tane top vardır diyor. Arkadaşlar bakın şimdi. Kaç tane top var? bir, iki, üç. Böyle bir şey yapmak için öncelikle sepeti ters çevirmeniz lazım. Ekranı ters çevirdiniz arkadaşlar. Yani yukarıdan aşağı döküldü. iki, beş, sekiz, on tane değil mi? üç, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Evet on tane var. <clears throat> Gördüğünüz gibi çok basit. Ama ince zeka gerektiren ve basit düşünmeniz gereken bir şey. Kaç tane küp var arkadaşlar? Öncelikle bakmanız gereken şu. Önde görünen üç tane. Yukarıda görünen üç tane. altı tane. Arkadaşlar yukarıdaki üç tane de ikişerli olduğu için üç de orada dokuz tane. Amanın dokuz değilmiş. Pardon sekiz tane. iki, dört, altı. Allah Allah dur be. üç, altı, dokuz. Ha, bir tane de yukarıdaki küp var on tane. Yukarıdaki küp yazısına da dikkat edin. Televizyonu aç lütfen, en sevdiğim dizi başlamak üzere. Arkadaşlar burada televizyonu açmanız için ne yapmanız gerekiyor? İki ucunuyla şu ekrandaki şeyi tutmanız gerekiyor. İpleri bakın. Elinizi tam o araya koyduğunuz zaman arkadaşlar elektrik geçmiş oluyor ve televizyon çalışıyor. Bugün Eray'ın ikinci yaş günü, mumları yak lütfen diyor. Arkadaşlar öncelikle bakın. Hop, bir tane mumu yaktık. Öncelikle yaktığımız mumu alıyoruz ve diğer mumu yakıyoruz. Diğer mumu yaktığımız için iki mum yanmış oluyor ve ikinci yaş günü, bunu unutmayın. Soldaki boksör kazanmalı diyor. Arkadaşlar başta dediğimiz zaman yumruk atamıyor ve diğer atıyor, uçuyor. Bunun için ne yapmamız gerekiyor? Soldaki boksör. Ya boksörlerin yerini değiştireceğiz. Öyle bir şey olmuyor. Onun için bakın burada yumruğa benzer bir şeyler var. Bunu alıyoruz. Bunun yumruğuna takıyoruz. Kocaman oluyor. Başta dediğimiz zaman çakıyor ve uçuyor. Lütfen kavgayı durdur. Arkadaşlar kavgayı durdurmak için ne demişler? Yarım elma gönül alma. Şunu ortadan ikiye bölmeye çalışıyorsunuz. O şekilde bölünmüyor arkadaşlar. Elinizle büyütmeye çalışıyorsunuz. Elinizle büyüttüğünüz zaman ikiye bölünüyor ve ne yapıyorlar? Paylaşıyorlar. Onun için kavgaları sona eriyor. Bu denklemi tamamla diyor. Arkadaşlar x bölü y dört diyor. Bunu nasıl tamamlayacaksın? X'in kaç olduğunu, y'nin ta olduğu kaç olduğunu bilemezsin. Bakın seviye seksen ikideki sekiz bölü iki ne yapar? dört yapar. Onun için sekizi x'e koyuyoruz. ikiyi de y'ye koyuyoruz. sekiz bölü iki dört yapıyor. seksen üç alfabeden L ve E'yi çıkartırsak geriye kaç harf kalır diyor. L ve E'yi çıkarırsak yirmi dokuz harfli olan alfabeden bahsetmiyor. Burada yazandan bahsediyor. bir, iki, üç, dört. dört tane arkadaşlar.
Ödül çarkını istemiyoruz. Ne kadar sabırlısın görelim bakalım diyor. Arkadaşlar bu sorudaki aslında basitlik şu. Ne diyor? Ne kadar sabırlısın diyor. Sabırlı dediği için aslında burada hiçbir şey yapmayıp sadece bekliyorsunuz. Minik kuş uyuyakalmış. Ağacı sallayalım. Bakın ağacı sallıyorsunuz, yani ekranı salladığınız zaman kuş da yere düşüyor ve yanlış cevap. Arkadaşlar tam böyle ağacın koptuğu yere elinizi basılı tutuyorsunuz ve ekranı öyle sallıyorsunuz. Bakın gördüğünüz gibi ağaç tam kırılacakken elinizle tuttunuz, devrilmedi ve kuşu uyandırdık. Bu sorudaki hatayı bul diyor. beş çarpı beş yirmi dört doğru, dört bölü iki iki artı on beş yedi. Arkadaşlar A B bölü B artı çarpı on beş artı Y bölü Z diyor. Arkadaşlar bu sorudaki hatayı bul. Bu soru çok büyük denklem yani. Bunu yapamayız bir şekilde. Çünkü kaç tane sonucu da belli değil, o da belli değil. Onun için arkadaşlar yukarıdaki hatanın üzerine tıkladığımız zaman bakın hatanın orada i var. Hatayı. Hatayı değil. Hatayı değilmiş. Asıl hata orada. Şimdi gelelim seksen yediye. Kim kazanır diyor. yüz Yeniçeri. Arkadaşlar yüz şövalye. Bakın. Bakın bu yüzü alıyoruz. Aşağıya götürüyoruz. Ve arkadaşlar bu bir kelime savaşıydı diyor. Kedici lütfen içeri al, dışarısı çok soğuk diyor. Arkadaşlar bakın burada kediciyi içeri almamız lazım. Bunu da nasıl yapıyoruz? Kapı soğuk donmuş açılmıyor. Onun için ekranı salladığımız zaman kapı açılıyor ve kediyi içeri sokuyoruz. Lütfen ampulleri yak diyor. Arkadaşlar bu soru çok değişik bir soru. Bakın öncelikle bir ampul yakıyoruz. Diğerini yakıyoruz. Bu bunu söndürüyor. Bu bunu söndürüyor. Yani zor bir soru. Bakın bir ampul var. Bu ampulü atıyoruz. Arkadaşlar bu ampulü attığımız zaman yakıyoruz. Çünkü üç ampul hiçbir şekilde yakmıyor. <clears throat> Seviyeyi tamamla lütfen diyor. Arkadaşlar seviyeyi tamamladaki asıl sorun ne biliyor musunuz? Yukarıdaki seviyenin i'si yok. Onun için bir yerden bakın yukarıdaki seviyeden i'yi aldık. Buraya koyduk ve seviyeyi tamamladık. Mavi düğmeye altı kez tıkla diyor. Bakın bir, iki, üç, dört. dört oldu arkadaşlar. Kırmızıya döndü. E, mavi olmadı. Nasıl altı kez tıklayacağım? Ekrana dokunup kırmızıyı alıyoruz. beş, altı diye tıklıyoruz ve geçiriyoruz. Arkadaşlar diyor ki sonucu bul. on, yirmi beş, otuz beş, yetmiş beş, altmış beş, yüz beşmiş. Arkadaşlar diyorsun ki ulan bu orandan otuz beşin iki buçuk katı, onun iki buçuk katı falan nasıl olacak? Arkadaşlar öyle değil. Yukarıda gördüğünüz gibi on eşittir yirmi beş ise yirmi beş de eşittir ondur. Bu kadar basit.
Ay canı çekti. O da dondurma istiyor. Arkadaşlar burada dondurmaya benzer. Ekranı kaydırın. Şunu yapın. Yukarıdaki dondurmayı çekin. Hiçbir şey yok. Böyle durumda ne yapacağız? Bakın bunun üstündeki külah. Elliyoruz. Çeviriyoruz. Kızın başındaki şapkayı da alıyoruz arkadaşlar. Böyle koyuyoruz. Alıyoruz, götürüyoruz. Al sana dondurma. Ne diyor? Külahtakinin saçı olduğunu bilmese iyi olurdu. Evet. Kediyi merak öldürür derler. Peki sen nasıl öldürebilirsin? Yukarıdaki merağı alıp kedinin üzerine götürürsem kedi ölür arkadaşlar. Ama unutmayın hala sekiz canı var. Soru doksan beş. Biraz mayonez alabilir miyim diyor. Arkadaşlar öncelikle ekranı ters çeviriyorsunuz. Ekranı ters çevirdim o mayonez bu şekilde oluyor. Daha sonra ekranı aşağı yukarı sallıyorsunuz.